Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Felek halimize gülecek gibi. Sökün şu kalbimi, alın yerinden. Gönül sevgiliden, gönül sevgiliden çekecek gibi.
Kırıldı kalbim, ölüyorum anne. Sustum bak yine ağlıyorum ve aldın kalbimi gittin nereye? Cansız bedenimi attın denize. Yeter lan yeter, dayanamıyorum ben. Kurşuna dizdin saf kalbimi sen. Ben seni deli gibi deli gibi sevmişken, yaldın kalmışım sen gitmişken. Boş ver kanka, salla da gitsin. Kafanı da yorma, burada bitsin. Patron olsun o da bileceksin. Böyle birini bak kim sevsin. Sigaramı aldım, kafam bir dünya. Dertler olmuş sayfa sayfa. Dumanlar içinde bu gönül yasta. Öldüm bittim, halimi sorma. Öldüm bittim, tükendim usta. Bugün bitmişim, halimi sorma. Aşkına isyan, yalancı dünya. Yalvartma beni, yeter ağlatma. Sevdim sevdim olmadı gitti. Halime bak sen, perişan etti. Kafam dumanlı ne hale geldim. Dikkat burada ne hale geldi.
Geldi benden bir selam sana. Sus dinle kızım, ben Marivana. Dikkatle bir adım attım hayata. Kahpeye söz geçiremedim usta. Sevdim ben onu, ellere gitti. Utanmadan bir de kahpeli seçti. Kalbim yassa ağlarım her gece. Bir çift sigara bir de o aklımda. Bir bak bana kızım ne hale geldin. Her şey yalanmış, biletimi kestin. Harbi sevdim değmedi usta. Sen de yalansın, yalan be dünya. Aşkına nokta benden sana. Geçip de karşıma sakın konuşma. Dönme gelme bakma ardına. Ben seni sildim, dönemem sana.
Yeah, DJ DiKKaT FT Marivana. Bu parça Melekcan kardeşime armağan olsun. Narkoz Müzik 2013. Yeah.